Merhaba sevgili izleyiciler. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki av sezonu Türkiye'deki ve yurt dışındaki tüm dostlarıma hayırlı olsun. Sevgili dostlar, Samsun Tekkeköy'deyiz. Samsun Tekkeköy'de bıldırcın avına geldim. Sağ olsun Tekkeköy'de Selim Deccaloğlu her zaman beni ava çağırır. Ben iki senedir, belki de iki buçuk üç senedir gelmemiştim. Ancak bugün kısmet oldu, geldik. Abi kuş geçiyor dedi, gel dedi. İyi dedik, o zaman kalktık geldik. Şimdi ben size bugün ava çıkacağımız arkadaşları tanıtayım. En sol baştan.
Kışla Mahallesi, Tekeköy, Cavit. Herkese hayırlı avlar diliyorum.
Eyvallah Cahit. Ee, Selim'i zaten tanıyorsunuzdur ama gene de tanıtsın kendini.
Abi hoş geldin önce.
Eyvallah Selim.
Bütün avcı dostlara da selamlar. Uğur kardeşim de hoş gelmiş. Hayırlısından av yap yapabileceksek iyi olacak.
İyi, hadi bakalım.
Hayırlısı inşallah. Ya nasip diyelim. Rastgele diyeyim.
Hayırlı olsun. Sizi tanıyayım.
Ali ben Tarık Boz. Kışla aynı bu mahalledeyim. Hoş geldiniz diyorum.
Eyvallah Tarık.
İnşallah hayırlı bir av olacak.
İnşallah Tarık. Sağ olasın. Şimdi köpeklerimiz de çok e, güzel. Bu gördüğünüz e, köpeğimiz e, Çiko on dört yaşında.
Çiko.
Böyle e, efendi efendi e, av yapıyor, aratıyor, arıyor. Öbürü e, gördüğünüz dişi köpek, e, o da Lesi.
Resi.
O da çok güzel köpek. Bakalım avımız nasıl geçecek. Bu arada e, bütün bu görüntüleri bize e, Tekke e, Terme'den gelen sevgili e, <laughs> sevgili <laughs> sevgili arkadaşım ve çok sevdiğim e, Uğur Koç, Koç e, Av Bayi'nin e, sahibi bize gönüllü olarak kameramanlık da yapıyor.
Kareye giriyor değil mi Ali abi?
E, bakalım bugün bize bir, bir takım görüntüler çekecek. Bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi? Hoş geldin.
İnşallah Ali abi. Hoş bulduk Ali abi. Nasılsınız? Siz de hoş geldiniz memleketimize.
Eyvallah, teşekkür, teşekkür ederiz.
Epey ara oldu vallahi yani bu pandemi biraz iyice yordu bizi diye.
Bir, evet, evet. Şimdi biz e, bütün bu arkadaşlarla birlikte pandemiye karşı e, gerekli önlemlerimizi aldık. E, Aşılarımız da yapılmış. Onun için bir sıkıntı yok. Dolayısıyla aşı da çok önemli. Muhakkak herkesin aşı yaptırması önemli. Bakmayın aşı yap, yapmayalım falan diyenlere. E, buradan kurtuluş yok. Eninde sonunda o aşılar olacak. Olmayanlar da zaten sıkı, sıkıntı çekiyorlar. Peki arkadaşlar, Uğur'cum tekrar hoş geldin. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Hoş bulduk. Bol şan, bol güzel avlar diliyorum Ali abi.
Hadi bakalım. Şimdi şimdi ava çıkıyoruz.
Rastgele.
Eyvallah Uğur'cum. Evet dede.
Çocuklar e, rastgele.
Ya nasip.
Hadi bakalım.
Rastgele.
Hadi rastgele. Hadi bakalım.
Hadi rastgele.
Al da gel, al da gel.
Ha.
Al da gel, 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 gel.
Gel, al da gel. Rahatladın mı?
Gel bakayım, gel. Aynen.
<laughs>
Gel kızım, gel al da gel. Getir, gel. Gel. Gel buradayım, gel, gel, gel. Gel bakayım, gel. Haydi abi gidiyor.
Ha, bir tane daha gidiyor.
Gel, gel, bırak onu, gel buraya gel, gel. Gel. Gel buraya. Sen beni bak, gel. Gel burada, gel.
Haydi.
Çevreye bakalım da.
Hani kızım?
Hadi kızım.
Senin yerin iyi. Yolca öyle devam edebilirsin abi.
Hadi. Hadi kızım bakayım. Hadi bakayım.
Şeye bakalım mı?
Baksana şuraya baksana. Abi bu otun içinde bile kuş vardı şimdi. Dur, acele etme.
Ha?
Hadi kızım. Biraz bir burası olması lazım. Yok ha.
Biraz nerede?
Orada.
Oraya bıraktın onu mu yapıyor?
Şimdi nereye kaçacak? O Tarık'a kaçacak. Tarık da yere yatacak.
Dur şey ee...
Çekin bakayım.
gir gir iyice. Bu tarafa kaçacak gibi gözüküyor.
Büyük ihtimal oraya kaçar kuş.
Ha?
Büyük ihtimal sola kaçar. Tarık kaç yerim kaç geliyor. <laughs> Bu da çeviriyor Tarık.
Aferin size çocuklar.
Göreyim mi onu?
Çuko bilmiyorum ki, ben görmüyorum da.
Dede arkama saklanıyor bak.
Ben görmez.
Ben aldım bekliyorum.
Şimdi kalkacak bu bunun içinde.
<laughs> Bak bak bak.
Bu kaçtığı yönü biliyor burayı da. Tarık. Abi buraya kaçıyor genelde orayı biliyor, oradan geldi.
Ha?
Ağır çite var, yapmış onu.
Sizin oradan gelen iki tane birini de atmadım değil mi?
Hadi Tarık.
Buraya attı kuş kendini.
Hangisi?
Buradan sağa geldi ya abine, onu aşağı
O geçti kaçtı oradan gitti.
Köpeğe, köpek elimdeydi ya.
Hadi kızım.
Aşağı bir gidip geldi kaldı.
Hadi Nesi, gel burada gel. Gel burada Tarık abi yanına gel.
Aynı işi bu da yapıyor.
Ya şimdi aynı şeydi.
Gel orayı ben de alacağım gel. Daha hava çıkmadan atayım.
Hani yanlış işte.
Hadi Çukur. Nesi gel.
Ali abi pandemiden sonra ilk gelişin değil mi?
Evet, pandemiden sonra ilk bıldırcın avımız.
Gel bakayım. Gel.
Sezonun ilk avı zaten.
Çukur bakayım Tarık bakayım.
Ama yani bu pandemi bayağı bizi hırpaladı.
Tarık gidiyor lan.
Yeşil.
Doğanın güzelliğini göstereyim değil mi?
En güzel burası işte.
Aynen.
Zaten o yoncaya bayılıyor. Köpek güzel arıyor.
Hadi Esi.
Abi de yana var ya, çekmiyor.
Ha?
Abi yana var çekmiyor.
Gelsin.
Ne bileyim.
Yukarı doğru çıkarsan daha güzel görüntü olur.
Hadi kızım bakayım.
Fermada mı?
Yok arıyor onları. Otları deliyor bir şey bulamıyor. Hadi bakayım. Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi bak. Yakup bir de Tarık'a bakayım ne tarafı diye.
Go.
Şu an. Doğrudur. Bir de kırmızı bir araba var Meclis amcanın orada, ben geldim ondan. Yeni geldik işte de abiler gezdi buraya, İrfan gezmiş kuşlar kaçırmış hep.
Hani?
Abi Tarık'ın orada geziyor boşu boşuna.
Hani? Brrr.
Sabah dedim ona Ali abi gelecek girmedi, şurası yine girmiş. Aferin benim kızıma. Ha, bak. Dede atayım. Dede ayakları düştü. Evet gitti yine.
Gitti mi?
Gitti. Arkaya girdi. Hadi. İyiydi ha. Fıtık gibiydi ha. Ben Şahin çektim karavanayı. Güzel oldu. Gel. Gel kızım gitti. Gel soyabilirsin.
Ben buraya bakıyordum. <laughs> Arkamdan kaçtı.
Soyabilirsin gel.
Kay karavana olabilir.
Nasıl? <laughs>
<laughs> Karma mı?
Aha. Gel kızım gel.
Nerededir ki?
Ha. Bunu renkliye boyayacağım. Turuncu yapacağım bunu görünsün.
Üzerine boya sür.
<laughs> Aynen. Bak orada bu orada. Yakala kızım şunu. Yakala deden kaçacak zaten.
Kap! <laughs> Çekil önünden.
E gitti bak gitti. Hadi kızım. Bu sefer iyi oldu. Al da gel kızım. Al da gel. Al da gel orada. Orada al da gel. Al da gel kızım orada.
Orada nasıl nasıl alacak onu?
Hayvanı ne yaptın ne böyle?
<laughs>
Gel kızım gel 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 gel. Gel aşkım gel.
Geçiriyor mu o tarafa?
Gel ben burada geçiyor, burada kapı var.
Gel al. Düştü mü? Ben düştü gördüm de.
Al da gel Cengiz. Vuramaz ama.
Düştüm dü düştü gördüm. İlk kuşumuz mevsimin.
Sertmiş hayvan şimdi ya. Hayvanı tüyneyeceksiniz lan.
Tut dede be sen alışmışsın ona. Bak bak köpeğe bak köpeğe gördün mü?
Bak çıkıyor da bu yandan bakıyor.
Aferin Çukur. Neredesin o var? Bir sokak ileri girme. Sola gidelim.
Aferin kızım.
Aferin benim Nesli. Bir de göremedim mi? Aha ben gördüm. Ulan emniyet. Aa neyse emniyet memniyet vurdun ha sonunda. Helal olsun be dede.
Ben güneşten bakamıyorum bile oraya.
Dede helal olsun ha sen.
Kamerayı tuttum ama.
Al da gel, al da gel.
Emniyet
Gel kızım, gel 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 gel. Gel.
Hayır be, bir, biraz getir bak. Get, getir bakayım getir.
Oldu mu dede?
Aportu niye senin gel.
Oldu mu dede, oldu mu?
<laughs> Gel.
Bunu mu istiyordun?
Ha? Bu mu?
Bu mu?
Ha?
Tamam bu.
Bu oldu mu? Vurmuş, vurmuş muyum?
Bu dede.
Ha?
Ama ben ben yakaladım, sen vurmadın.
Ha? Ha? <laughs> Hadi ya.
Sen vurmadın dede, ben yakaladım onu.
Ha ha. Ama kayıtta var.
Kayıtta bakacağız.
<laughs> Ama
Aferin sana. Aferin. Aferin Esime.
Ama başlar başlamaz verme.
Evet. Ya bismillah yükselme.
Haydi. O tarafa girme.
Hadi kızım bak. Hadi.
Onun içinde.
Evet. Hadi kızım.
Beni uçurtma oralara. <laughs> Ha.
Karşımıza geçti değil mi? Çevirdi ama.
Az daha aşağı git.
Kızım fazla bekleme dede yakalar ha, alışkın o.
Daha aşağı gitsin. Az da arkayı dolan seni.
Aha gördüm.
Oğlum dur da atayım da.
Attın ya, attın ya dede, ben atmadım ki ya.
<laughs> Getir kızım.
Al gel kızım, al gel. Ben atmadım, sen attın zaten.
Aferin.
Gel, gel, gel bakayım gel.
Ulan ne adam
Hadi bakalım.
Gel buraya gel, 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 gel.
ya.
Oraları da yok ya. Beş beş sene kalktım ben orada. Ha oradan kalktı, ha
O seyrek seyrek orada burada. Normalde
Buradan kalkan ama dört herhalde Selim. Altı tane birden kalkar mı ya orada?
O dıştan saklanan kuşlar.
Nereye gitti onlar?
Karşıda büyük bir sürü tarafına geçti ya.
Hadi gel. Çağrı, birkaç araba yanı gel öyle çıkalım. Ben bir kere yaparız varım bunları. Ama aralarda olabilir.
Ya geç kaldın. Kusura bakma.
Ali abi vurdu.
Bir şeker attım be.
<laughs> Kusura bakma.
Al da gel. Gel hadi.
Selim o vurduğun kuşu getir.
Aldım dede, aldım.
Aldın mı? Aferin. Ha.
Aldım dede.
Al da gel.
<laughs> Al da gel, al da gel.
Al da gelin sağlam.
Yanlış komut veriyorsun dedi. Ağza gel dedi.
<laughs> Ha, al da gel.
Aport, aport.
<laughs> Aportun iyiymiş ama.
O da uzak vurma dede, yoruluyor.
Bak gene ferma gibi bir şey yapıyor orada bak.
Yok.
O demin kuşu kokusunu alıyor lan.
Deminki kuşun kokusu mu?
Hadi yavrum. Hadi. Hadi bakayım.
Sen de atabildin mi Şahin?
Hadi yavrum.
Ne abi?
Sen de atabildin yani bilmiyorum da bir kuşu beş kişi attı.
Hadi.
Biri taş atıyor, biri şey atıyor.
Ben <laughs>
Fıstık çaldım peşinden de olmadı.
He.
Bak ferma veriyor.
Çıkıyor bak.
Sağ. Oğlum eve doğru gider ha. Bak fermada.
Ha bu ne lan? Çağrı.
Tarık senin köp köpek git kuşunu.
Bu nereden karışmış lan?
Gitsene.
Ne abi?
Kuşa git Tarık.
Bir numara.
Şimdi.
Bak ferma veriyor.
Tamam mı?
Sen hep bir numara mı atıyorsun yoksa?
Bu ne bu ne lan? Ne bu ne?
Bu tarafa kalksın bari. Nereden geldin hocam abi?
Ben izledim.
Aferin.
Boşta tarıyorum diye.
Aferin koca oğlan.
E tam oraya niye girmişim ben?
Eve doğru uçma. Hadi oğlum.
Gel var. Belki onu alasın.
Hadi Tarık gir, Tarık senin kuş.
Hep mi bir iki attın sen yoksa? Hep öyle mi attın yoksa lan?
Aferin oğlum.
Oraya da niye gitmişim ya?
Hadi oğlum. Gel böyle. Böyle böyle böyle. Aferin kızım. Baban orada, babana vururum burada. <laughs>
Hadi bana doğru atın.
Karavanası bol bir av. <laughs> Diyorlar ki bana karavana attığını niye gösteriyorsun ya da niye söylüyorsun? Bunu söyleyen avcı sanki hiç karavana atmıyor. <laughs> Söyleyeceksin abi. Biz kendimizle barışırız.
Hadi gel.
Sıkıntı yok. Bu demek gene aynı yere geldi.
Burada.
Tarık. Aa, ikisi de aynı kuşa mı?
Ha o pet patronu yapıyor da orada.
He.
Şimdi Tarık'ın eve doğru kaçacak o. Tarık eve doğru giderse atak al.
Ev benim değil mi?
<laughs>
Hadi oğlum.
Sen çok gitmesen uzaktan alıyor.
Yok çok girsin ki iyice.
Hadi gel.
Tamam. Aferin kızım benim.
Gir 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 gir. Burnunun dibine kadar gir.
Cavit abi sen de.
Tarık, niye böyle yaptın lan?
İyi iyi, çok güzel, çok güzel.
<laughs> Al da gel, al da gel.
Cavit abi sen de.
Tarık, niye böyle yaptın lan?
İyi iyi, çok güzel, çok güzel.
<laughs> Al da gel, al da gel. Al da gel, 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 gel.
Şahane.
Gel kızım, gel, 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 gel.
Dağ olabilir orada. Eşi olabilir.
Gel aşkım, gel, gel, gel Şahin çek. Gel oğlum, gel, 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 gel.
Tamam. Tamam.
Gel canım, gel, gel buradayım, gel.
Aferin. Aferin Çiko. Süpersin oğlum. Şimdi bu hareket avcılıkta kuş var anlamına geliyor.
Av var anlamı, aynen.
Ama av, av var diyor şimdi.
He, o tavşan da geçerliydi.
Çik, Çiko tavşanda mı geçerli?
Evet, tavşan eğer evet tavşan da alırsa köpek tavşan kalkacak derdi.
Yani sırt üstü yatarsa tavşanda geçerli. Ha, e, bize kuşta da geçerli diyorlar ama.
Ya
Göçmenler derdiler onu
Ha?
senin işin öyle geliyor da onun için dede.
genelde.
<laughs>
Sen işin öyle kuş olsun diye öyle değil işte.
Aferin Çiko. Var mı bir şey?
Haydi oğlum.
Haydi Çiko. Ha. Tamam, tebrik ederim.
Hadi Besle.
Söyledi bak abi burada yok diyor.
Hadi.
Güzel.
Hadi kızım hadi.
Süper.
Çiko'yu takip edelim ama.
Hadi Çiko.
Avda, bıldırcın avında Doktor Ali'nin bir lafı vardır. Bir bacağın topal olacak.
Evet. Nesi gel.
Yani ağır ağır yürüyeceksin.
Gel.
Kuş önünde durur, kalkmaz.
Gel bakayım.
Onun için bir bacağın topal olacak der. Onun için biz topal olamıyoruz. Çünkü Selim devamlı yürüdüğü için. <laughs>
Bir şey demeyeceğim dede.
Yavaş yavaş gideceğiz işte bu.
Hiçbir şey demiyorum.
<laughs> Hadi bakalım, hadi rastgele rastgele.
Hadi rastgele ha.
Oh.
Sen, sen git kuşu bul kızım. Bırak dede bir şey de diyemem. Dinlemezsin. Buradan oraya kuş yine kaçtı ya.
Nerede?
Kafanı
Öyle mi? Cavit abi.
Kim vururmuş?
<laughs> Herkes Alesta.
Tarık orada kaldı, ferma mı yaptın?
<laughs>
Tarık ferma mı yaptın adam?
Aferin, tebrik ederim.
Nerede kaldın Tarık?
<laughs>
Al da gel Selim.
Sen al da gel. <laughs> Orada orada oralarda. Biraz daha ileride. Heh.
Al da gel Selim.
Hadi Selim, hadi bak. Gördüğünüz gibi ağır ağır yürüyünce ee, kuş köpek de buluyor ama kalkabiliyor da bu arada.
Neyse ben buldum kızım, buldum. Gel.
İyi de güzel de bir kuş kalktı.
Gel ben buldum, gel gel.
Güzel de bir atış oldu. Selim vurdu. Biz hepimiz do- doğrulttuk ama ona en uygundu.
Şöyle yatmadın. Hayırdır, nasıl bakıyorsun? Hadi hadi hadi. Karşısına geçti.
Selim atacağım, ben atmayacağım.
Sana gel sana at dedi.
Yok yok atma. Önünde.
Hadi kızım. Hadi. Nereye gitti? Hadi. Allah Allah. Hani kız? Hani kız? Hani? Hani? Nereye gitti hani? Bunlar kaçmış olabilir.
Ha?
Buradan kalkmış kuş da olabilir burada. Buradaymış. Sonuçta burada oturuyormuş.
Aşağıya çocuklar aşağıdalar ha.
Burada geldiren mi?
Ha?
Geldiren. Anne yerden gidiyor.
Of, adamlar var.
Nasıl atacağım ben sana?
Geliyor.
Hani oğlum?
Hadi. Aferin oğlum. Kuşa doğru dön biraz. Ensesine geç ha.
Şakıldı değil. Hadi.
Ağacın altında herhalde.
Hadi.
Aferin Çiko.
Kalkmıyor ya.
Aferin Çiko.
Şu heykel oldu heykel. Aferin oğlum. Ha? Kalkmış o kuş ya. Kaçtı maçtı verdi. Fermanın güzelliğine baksana.
Yani. Deminki gibi kalkmış olur.
Oradan yukarı yürümüş o kuş. Bu bastı bak. Kuş verme de Selim. Şey köpek. Bak sana doğru gelirse at. Bırak telefonu be. <laughs> Aferin kızım.
Beklesin köpek be.
Aferin oğlum.
Beklesin be ya.
Gel at gel.
Aferin. Neden?
Ben ben iptal ettim, atmıyorum.
Sen elinde kazma küreği mi?
Evet, sapı.
Sapı. <laughs>
O tarafa gidecek.
Hadi kızım. Hadi. Nerede bakayım görebiliyor muyum?
Bırak görmeyi şimdi.
Bak adam var, adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Adam var orada.
Adam var. Ha siz zaten. Nasıl adam vurdum ya gidiyor gören dede.
Ha?
Adam vurdum ya gidiyor ya. Tersine gidiyor.
Bizi vurduracaktı birbirimize değil mi?
Vallahi ya. Siz misiniz benim peşime gezen diye?
Düştü mü?
Gel.
Kim attı ona? Kuş var sanıyor.
Gel kızım gel.
Gitti oğlum. Ha belki ikincisi var, o başka. Aferin kızım. Gitti o gitti. Bak ben sana izah edeyim. Böyle buradan gitti. Başka varsa o da gider mi? Vallahi gitti. İnanmıyor da.
Nereye gitti?
Ha işte oradaydı ha. Ha. Oradaydı gitti. İnanmıyor. Ben bakacağım diyor. Burada sen diyor niye konuşuyorsun diyor. <laughs> O ferma dönerken uçtu.
Hadi kızım.
Demin de önemli. Güzel bir kuş kalktı. Ama arkadaşlar orada olduğu için onlara doğru tüfek atılmayacağı için atmadık. Kuşa yol verdik gitti.
Ali abi biraz da sohbet edelim ya.
Ha edelim edelim.
Ne olacak bu avcılarımızın sorunları?
Avcıların sorunları, avcılar sahip çıkmadıkça bir şey olmaz. Birleşmek lazım. Ondan sonra el ele vermeyince tek elden ses çıkmıyor. Yani bölük pörçük görüyorum. Federasyon ayrı hava çalıyor, konfederasyon ayrı hava çalıyor, avcı dernekleri ayrı hava. Hepsi birleşecek. Adam gibi bindirecekler. Bak bakalım dedikleri olmuyor mu? Şu anda bir dağınıklık var. Toplamaya çalışıyor federasyonlar ama. Umarım iyi olur. Ne bileyim.
İnşallah.
Bu dinlenme faslında da böyle bir nutuk atmış oldum. <laughs>
Hadi buraya yine gelmek istedim.
Ha?
Buraya bir tane gelmek.
Ya bunu sen ne zaman açtın? Duymadım ki ben, bilmiyorum ki.
Hadi. Hadi kuşum.
Bak çeviriyor.
Yay yapıyor ya yay.
Ya kuş kondu kalktı.
Sesi oldu, onu çeviriyor. Böyle saplatmak için kaçıyor.
Kuşu bulunca oturuyor ya. <laughs> Vallahi gidiyor önüne oturuyor. Çok güzel ya.
Hadi güzel.
Lesi süper ya. Öbür ihtiyar da güzel. Ağır ağır temiz temiz. <laughs> Ben işimi bilirim artık, gidiyor duruyor. Helal olsun.
Nokta atışı yapıyor.
Ha nokta evet. Bak şimdi onu takip ediyor. Sen diyor haybeye koşuyorsun diyor. <laughs>
Tarık.
Ha kuz bu tarafta, bu tarafta. Burnu bu tarafa.
Tarık. Derede misin?
Geç geç.
Bu taraftan geçelim de buraya gel.
Tüfeğiyle ayarla.
Dur ben güneşi öbür tarafa geçeyim. Ha.
Tüfeğiyle ayarla. Şu eli buradan ayarla.
Gidiyor.
Alda gel, alda gel, vuramadım diyor. Gel, gel vurma. Gel, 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 gel. Gel, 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 buraya bak, gel, bak. Orayı koklama, gel, gel, gelsin, bırak.
Hani? Ha oğlum? Hani? Hani oğlum? Hani? Hani oğlum? He.
Haydi.
Göremedim. Düştü mü? He? İyi attın, düşmüş olabilir.
Sevgili izleyiciler, avımızı ara verdik. Bu arada e, çevrede çok güzel bir sera gördüm. Dur dedim şuraya bir uğrayalım. Buradan da dostlar çıktı karşımıza. Bir hanım kardeşimiz ve eşi gayet güzel e, çilek serası yapmışlar. Gördüğünüz bu muhteşem çileği burada yetiştiriyorlar. Ben şimdi hanımdan, hanımefendiden hem adını soyadını öğreneceğim hem de eşinin adını soyadını öğreneceğim. Bir adını soyadını söyler misiniz?
Nur Akçay ismim.
Tamam, sizin?
Taner Akçay.
Peki. Nur Hanım nereden geldi aklınıza?
Ee, nereden geldi aklınıza? Ben en çok çilek seviyorum meyve olarak.
Ah çok güzel.
Ve Samsun'da hiç çilek yetiştirilmediğini farkına vardım.
Çok güzel.
Dedim ki burası Çarşamba Ovası. Çok verimli bir ova. Niye burada olmasın?
Evet.
Böylece başladık. Önce kırk metrekarelik bir alanda bir deneme yaptık. Baktık oldu. Sonra büyüdük. Bu hale geldik.
Çok güzel. Peki yaptığınız üretim e, biraz anlatır mısınız?
Ee, biz iyi tarım uygulamaları yapıyoruz. Ee, damlama sistemi, malçlama sistemi tamamen kapalı sistem. Sulama damlama sistemiyle yapılıyor. Çok fazla su sarfiyatımız olmuyor. Kullandığımız naylonlar ısı e, sağlıyor. Aynı zamanda da suyun tutulmasını sağlıyor. Aynı zamanda da
Ot bitmesini engellemiş oluyor.
Ot bitmesini engelliyor.
Ot bitmesini engellemiş oluyor. Yani minimum seviyede çıkartıyoruz yani bazı şeyleri.
Peki suni gübre kullanmıyorsunuz.
Suni, suni gübre bazında hiçbir şey kullanmıyoruz.
Kimyasal hiçbir şey kullanmıyoruz.
Kullanmış olduğumuz sadece doğal yapay işte şeker firmalarından almış olduğumuz posalar.
Onları kullanıyorsunuz.
Onları kullanıyoruz.
Peki talep nasıl?
Yetişemiyoruz.
Yetiştiremiyoruz.
Helal olsun.
<laughs> Yetiştiremiyoruz.
Budur işte. Bizim avcılığın da güzel tarafı bu. Bakın gayet güzel bir çilek görüyorsunuz. Böyle yetiştiriyorlar ve piyasaya da talep var. Bu genç arkadaşları da kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Biz te-
Biz de çok
için. Bizim
ayaklarınıza sağlık.
teşekkür ederiz.
programın içinde, bizim av programının içinde böyle güzellikler sunuyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bütün Türkiye'de görsün. Örnek bir aile gösterdim size sevgili dostlar.
Allah razı olsun.
Çok da memnun olduk.
Teşekkür
Rica
Teşekkür ederiz.
ederiz.
ederim. Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Biz bu avda e, vurabildiğimiz kuşları şöyle bir şey yapalım dedik. E, daha önce bizden yaşlı, köyün eski avcılarından e, ama ava çıkamayan, avı özleyen ve av kuşunu özleyen Durmuş, Durmuş Kahya e, Bey'e hediye edelim dedik.
Durmuş Kahya. Kahya.
E, merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyi Ali Bey, hoş geldin, sefa geldin. Allah razı olsun.
Hoş bulduk. E, bu avları size hediye ediyoruz.
Teşekkür.
Size hediye ediyoruz. Siz eski avcısınız.
Evet.
Eski avcısınız. Buyurun. Şu
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum Ali Bey.
sağ ol, sağ ol, rica ederim. Ne demek?
Teşekkür ediyorum.
Siz ne zamandan beri e, avı bıraktınız?
Aşağı yukarı on sene var.
on senedir yapmıyorsunuz.
Bir rahatsızlık dolayısıyla hastalandım, e, gidemedim ama.
Evet.
Yani o zamandan bu zamana elime tüfek de almış değilim, alamıyorum yani.
E, iyi oldu sanıyorum bu e, yaptığımız şey. Bastonla dolaşabiliyorsunuz.
E, bas, e, evet.
Dolayısıyla e, ama yani işte biz elimizden geldiğince
Yürüyemiyorum. Allah razı olsun. Düşündüğünüz için de çok teşekkür ediyorum yani.
ne demek, ne demek.
Çünkü
Peki. E, afiyetle yiyin bizim için.
sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Ben e, arkadaşlarla e, bu avda e, bize yardımcı olan e, Selim'e teşekkür ediyorum. Selim'cim nasıl geçti?
Abi yani pek bir şey yoktu ama yine de iyi oldu gibi inşallah. Bir dahakine nasip olursa.
Olsun, bu kadar da yeter. Bizim programda bugün bize bu avı çeken arkadaşlardan Uğur Koç ana kamerayı kullandı. Onu size tanıttım. Bu genç arkadaşım da neydi adını söyle?
Şahin Deccaloğlu.
Şahin Deccaloğlu. E, Selim'in oğlu. Neredeyse kardeş diyordum ama Selim'i de geçti, yakında olabilir.
Babasının oğlu değil mi?
Dolayısıyla e, bize yardımcı kamera asistanlığı yaptı. Onun için sana da teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu daha önceki programlarda da böyle iki üç sene önce de bize çekmiş. Şu kadar bir şeydi gördüğünüz gibi. Maşallah suyu bol.
Ben Cavit, iyi av oldu. Yani Ali abiye teşekkür ederim. İyi başlangıç yaptık.
Helal olsun. Tarık?
Ali abim güzel hava oldu. Spor yaptık, eğlendik.
Terledik, koşturduk.
Evet, evet, aynen öyle.
Yalnız Selim çok dedikodu etti benim için.
Yok, o zaten Selim Bey devamlı öyle konuşur ama.
Standardı mı o?
Evet.
Anladım. Teşekkür ediyorum çocuklar. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Gelecek avlarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.